Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum. Hamd alemlerin Rabbına, selavat ve selam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Değerli dostlarım, bugün sizlerle muhteşem bir esma paylaşacağım. Bu esma haricinde farklı hiçbir dua okumamanız gerekiyor. Benim de en çok sevdiğim esmalardan biri. Peki diğer esmalar okunmaz mı? Tabii ki okunabilir ama bazı esmalar var. İsmi azam niteliğinde. Nasıl ki bazı ismi azam dualar var veya cümle ve kelimeler var. Bunlarla dua ettiğimiz zaman Allahu Teala jet hızıyla şimşek gibi duamıza icabet ediyorsa, bugün sizlerle paylaştığım esmada okunduğu takdirde, her zaman altını çizerek söylüyorum, adabına ve usulüne uygun bir şekilde okunduğu takdirde amacınıza fazlasıyla ulaşmış olacaksınız. Değerli dostlarım, sizinle bu paylaşacağım ismi şerifin aşkın getirdiği sıkıntılardan en kısa yoldan kurtulmak ya da onun size verdiği acı olsun, keder olsun, kalbinizin veya ruhunuzun daraldığını veyahut da diyelim ki eşiniz, dostunuz, en çok da tabii ki bu esma aşk için, yani aşk acısından veyahut da bir an önce sevdiğine kavuşmak isteyen kişilerin okuduğu esmalardan biridir. Hem onun getirdiği acılara dayanmak, kalp biliyorum aşk olan insanların en çok rahatsız olduğu kalp, e, kalbinin hani insan aşık olunca kalbi yanıyor ya, ya da çok acı çekiyor, içi daralıyor, bütün yeryüzünün genişliyor, o insanın kalbine dar geliyor. Ondan dolayı gerçekten bu okuyacağınız esma fazlasıyla hem huzura kavuşabilmeniz için ya da sevdiğiniz insandan en kısa sürede çok güzel haberlerin hayatınızın her alanının mutlulukla, sevgiyle, huzurla dolması için, kısacası hayatınızın bir an önce rayına girmesi, aşk hayatınızın sürprizlerle, mutlulukla dolu bir şekilde geçirmek için bu esmayı okumanızı tavsiye ediyorum. Değerli dostlarım, bu okuyacağınız Esma-i Şerif zikirlerinden, faydalarından en çok yararlandığımız esmalardan biri. Tabii ki dediğim gibi bütün esmalar ismi azamdır. Yalnız bazı esmalar çok çok farklıdır. Bu durumda başka isimlere başvurmanıza da gerek yoktur. Bu ismi şerifin zikriyle bu acı eleminden, bütün acı elemlerin bir an önce mutlak surette kurtulup rahata ve huzura kavuşacaksınız. İnşallah Allahu Teala'nın izniyle.
Cenab-ı Hak çekilen acının şifasını veyahut da mutluluğun getireceği bütün huzuru bu isim hürmetine insanoğluna ihsanda buyurur. İçinden çıkılmaz bir mesele altında, bu sadece aşk için farklı şeyler de içinde okuyabilirsiniz. Diyelim ki içinden çıkılmaz bir mesele altından e, ezilen veya üzülen bir kimse bu ismi şerifi vasıta kılınarak Cenab-ı Hakk'a dua ve niyazda bulunursa bu büyük dert ve sıkıntısından bir an önce kurtulmuş olacaktır. Zaten bu esmaya iki hafta boyunca sayısına dikkat edilerek okunduğu takdirde hayatınız sürprizlerle ve mutlulukla dolup taşmaya başlıyor. Elinde olmadan e, olmadan isteyen kimse de bu ismi şerifle kendisine ferahlık kapısını Allahu Teala sonuna kadar açacak. Diyelim ki inansanız ve inanmasanız dahi bu esmaya devam ettiğiniz müddetçe inanılmaz bir şekilde kalbinizin açıldığına, hayatınıza sürprizlerin, mutluluğun, huzurunun dolduğuna şahit olacaksınız. Veya neden ve niçin sıkıldığını, sebebini bilemediği ya da elinden olmadan ezilmekte olduğu ağır bir yük, bir buhrama, ruh halinizin sürekli eğer ki bir değişiklik gösteriyorsa, üzerine ne sebeple yükletilmiş olursa olsun, ne kadar ezilmekte, ezilmektedir gibi herhangi bir sorunla karşılaşsanız da karşılayın. Yine bu esmayı devam ettiğiniz müddetçe en kısa sürede bütün bu bunalımlardan, buhranlardan kurtulmuş olacaksınız. Değerli dostlarım, bu vereceğim esmanın gerçekten sırlarının ciltler dolusu kitaplar yazsa hiçbir şekilde bunun sırlarını yazamaz. Bunun sırlarını, tecellilerini sadece ve sadece okuyup insan daha sonra bunun ne kadar mükemmel, ne kadar ismi azam bir esma olduğunu görebiliyor. Gerçi bütün esmalar için geçerli. Hangi esmanın tecellisini veyahut da sırrından, feyzinden yararlanmak istiyorsanız ona istikrarlı bir şekilde devam ettiğiniz zaman yavaş yavaş onun tecellilerinden faydalanmaya başlayacaksınız. Bugün oku, yarın okuma, diğer gün ara ver, o şekilde esmalar okunmaz. Her gün güzel bir şekilde sayısına dikkat edilerek esmanın okunması gerekiyor.
Cenab-ı Hak okunduğu takdirde kullarına esmanın feyzini, bereketini en kısa zamanda zaten istikrarlı bir şekilde devam ettiği müddetçe karşılaşıyor. Buna kendi hayatında maddi ve manevi hem batın dünyasında hem iş dünyasında hem de sosyal hayatında, aile hayatında bunun tecellilerini görüyor. Bu isim zikir ve dua vesilesi kılındığı zaman cevabı Cenab-ı Hak'tan en çabuk bir şekilde alınan ismi azam esmalarından biridir. Bu ismin daha nice sırları ve acayip tecellileri, feyizleri ve bereketleri vardır. Ancak bu ismin devamlı bir şekilde zikredilmesiyle meydana çıkacaktır. Bunu sayılarına göre ancak e, belirli bir sayı, yani benim size her zaman tavsiyem küçük bir sayıyı siz kendinize adab edinin. Büyük bir sayıları bugün okursunuz, diğer gün sıkılabilirsiniz ama küçük bir sayı olduğu zaman hem o anahtarla kapıyı daha çabuk açacaksınız ve devamlı okuduğunuz zaman tecellilerinden, faydalarından daha çok güzel bir şekilde yararlanmış olacaksınız. Peki değerli dostlarım, bu okuyacağınız esma hangi esmadır? Tabii ki bu okuyacağınız esma ismi azam en çok okunan esmalardan biri olan Ya Latif esmasıdır. Bu ismi şerifin zikriyle şiddetlere karşı e, konulacağı acı ve ızdıraplarının veyahut da aşıksanız hayatınızda biri varsa eşiniz tarafından terk edildiyseniz ya da e, artık bir daha ona hiçbir şekilde kavuşmayacaksınız. Bir an önce kalbinizden, ruhunuzdan onu çıkarmak istiyorsanız yine de Ya Latif esmasını okuyabilirsiniz. Veyahut da çok çok büyük bir derdiniz var, bir kederiniz var ya da içinden çıkamadığınız herhangi bir sıkıntınız var. Yine de Ya Latif esmasını okuyabilirsiniz. Kendinizi yine bir şekilde düşmanlarınıza unutturmak istiyorsanız yine de Ya Latif esmasını okuyabilirsiniz. Hayatınız boyunca bir daha karşılaşmak istemediğiniz, başınıza gelmesini istemediğiniz bir olay varsa yine de Ya Latif esmasına başvurabilirsiniz. Bu ismin zikriyle engelleneceği vehimlerden yine de bu ismin devamlı zikir vasıtası kılınarak yok edileceği de yine Allahu Teala o şekilde bize beyan edilmiştir. Cenab-ı Hakk'ın güzel isimlerinin tesiri ve devamlı olarak onları zikir vasıtası kılmakla mümkündür. Yani devamlı okumadığımız hiçbir zikirden feyiz ve bereket, sır ve tecellilerine ulaşmak mümkün değildir.
Bundan başka o isimleri bir şey üzerine yazıp taşımak yahut da o ismin tecellisi için gerekli olan şeyleri yapmak da tabii ki mümkün olabilir. Tabii gerek bu isimlerle zikretmenin, gerek de yazıp taşımanın, gerekse başka yollardan faydalanmanın bir takım şartları vardır. Bu şartlar ya belli bir adet olarak ya da belli bir zaman, mekan ve ölçü olarak karşımıza çıkmaktadır. Ya Latif esmasını peki nasıl okumamız gerekiyor değerli dostlarım? Ee, esmalar ve e, esmalar ve salavat-ı şerifleri okurken abdestli veyahut da abdestsiz bir şekilde de okuyabilirsiniz ama ayet-i kerime ile eğer ki okuyorsanız biliyorsunuz ki Yusuf suresinin yüzüncü ayetini de bütün istekleriniz, amaçlarınız için okuyabilirsiniz. Bunun içinde de Ya Latif esmasını geçiyor. Ama benim size tavsiyem abdestli veyahut da abdestsiz hiç fark etmez. Esmalar ve salavatlar her zaman okunabiliyor ama eğer ki e, devamlı abdestli gezebiliyorsanız veya da abdestli bir şekilde okuyabiliyorsanız, tabii ki ben bunu e, özel günleriyle karşılaşan e, ben kardeşlerim için söylüyorum. Özel günlerimizde de devam edebiliyoruz esmaları ve salavatları okumaya. Yalnız özel günlerimiz dışında abdestli bir şekilde okumamız bizim yararımıza olacaktır değerli dostlarım. Okuma adabına gelince isterseniz yüz yirmi dokuz defa okuyun. İsterseniz yüz yirmi dokuzu beşten çarparak okuyun veyahut da her farz namazından sonra yüz yirmi dokuz defa okuyun. Eğer ki derdiniz, kederiniz çok büyükse, benim sıkıntım çok büyük, ben bir an önce dertlerimden, sıkıntılarımdan kurtulmak istiyorum. O zaman bin beş yüz elli yedi defa çok çok ağır bir yükün, yani yükün altında eziliyorsanız veyahut da çok çok imkansız bir dileğiniz varsa yine Ya Latif esmasını dokuz bin defa da okuyabilirsiniz. Yalnız esmayı okurken başında on bir salavat-ı şerife e, niyetinizi dile getiriyorsunuz. Esmaya başlayacaksınız. Ondan sonra yine de on bir defa e, salavat-ı şerife okuyarak e, duanızı bitirmeniz gerekiyor. Küçük sayıları tercih edin çünkü, çünkü küçük sayılar hem istikrarlı bir şekilde esma okumanızı sağlayacak. Onun haricinde e, sıkılmayacaksınız. Daha çabuk da amacınıza da ulaşmış olabilirsiniz aslında küçük esmalarla. Yalnız şöyle bir şey var. Büyük bir sayıyı tercih ettiğiniz zaman bugün okursunuz veyahut da eğer ki gece yarısı veyahut da seher vakitlerinde okuyamıyorsunuz. Diyelim ki gündüz okuyorsunuz. O arada dünya kelamı konuşup Esmaların e, feyzini sizde kesiliyor olabilir. Çünkü bir duayı okurken elimizden geldiği kadar dünya kelamını kesinlikle ve kesinlikle hiçbir şekilde okumamız, kendimizi tamamen o duaya adapte etmemiz, onun haricinde ruhumuzda, kalbimizde, bedenimizde bütün maddi ve manevi kapılarımızı kapatıp kendimizi o duaya adapte etmemiz gerekiyor. Tabii ki adapte edebilmek için de bazı şartlar var. Yani eğer ki daha önceki videomda dinleyen kardeşlerim bilir, adapte olabilmek için yemeğimizi yaparken mutlaka ve mutlaka üç tane İhlas, bir Fatiha okumamız gerekiyor veyahut da yemeğimizi her zaman, yani başını her zaman belirtiyorum, yemek yaparken mutlaka abdestli bir şekilde bitinceye kadar da İhlas suresini okumanız gerekiyor. Ve de kalp hastalıkları, gıybet, dedikodu, onun haricinde kötü gözle birisine bakmak, kibir, insanları aşağılama, insanları küçük görme, haram, en önemlisi haram lokmadan elimizden geldiği kadar kendimizi uzak tutmamız gerekiyor. Yoksa e, odaklama problemi yaşarsınız, okursunuz, daha e, onuncu sayıya gelmeden bıkabilirsiniz, sıkılabilirsiniz. Ama e, bahsettim hem kalp hastalıklarından, bir de yemeklerinizi abdesti ve ihlaslı bir şekilde İhlas suresini okuyarak yaparsanız e, kesinlikle odaklanma problemi yaşamazsınız. Zevkle, şevkle, aşkla yemeklerinizi yersiniz. İbadetlerinizi de o şekilde yapmış olacaksınız. İnşallah Allahu Teala'nın izniyle bu esmaları okursunuz. Yararlarını, faydalarını fazlasıyla göreceğinizden eminim. İstikrarlı bir şekilde okuyan kardeşlerim, ihlaslı bir şekilde, istikrarlı bir şekilde okuyan kardeşlerim zaten daha birinci haftasını dolmadan fazlasıyla bunun yararlarını, faydalarını kendi normal hayatlarında görmüş olacaklar. Kalplerinin nasıl huzurla, mutlulukla dolduğunu buna şahit olacaklar. Ama dediğim gibi bunu her şeyden önce istikrarlı bir şekilde okumanız gerekiyor. Ve sayı çok önemli. Sayısına ne kadar çok dikkat ederseniz o kadar çok amacınıza ulaşmış olacaksınız. Peki Ya Latif esmasını okurken yanına ekstradan farklı bir esma okumamız gerekiyor mu? Hayır, kesinlikle. Ya Latif esmasını okurken başka hiçbir esma okumanıza gerekmiyor. Çünkü Ya Latif esması zaten başlı başına bir ismi azam esması olduğundan dolayı farklı hiçbir esma okumanıza gerek yoktur. Peki bu esmaya ne kadar devam edeceğiz? İsterseniz yedi gün veyahut da on bir gün ya da yirmi bir gün, kırk bir gün, ama benim size tavsiyem küçük bir rakam seçin. Mesela yüz yirmi dokuzu, buna üç ay devam edin. Hatta ömür boyunca devam edebilirsiniz. Çünkü mükemmel bir esma. Her türlü dileğiniz, e, arzularınız, istekleriniz için okuyabilirsiniz. Sadece aşk ve sevgi değil, hayırlı bir evlilik olabilir. Çocuk sahibi olmayan kişiler de bu esmayı okuyabilir. Ev için okuyabilir. Mesela eviniz yok, kirada kalıyorsunuz. Bir an önce bir ev sahibi olmak istiyorsanız onun için de okuyabilirsiniz. İçinden çıkamadığınız bir probleminiz, bir derdiniz varsa onun için de okuyabilirsiniz. Hayatınız boyunca karşılaşmak istemediğiniz her ne varsa onlar için de okuyabilirsiniz. Kısacası aklınıza gelebilecek ne varsa içinizden geçirdiğiniz, kavuşmak istediğiniz veyahut da bir an önce e, gerçekleşmesini istediğiniz her amacınız için Ya Latif esmasını okuyabilirsiniz. Ya yüz yirmi dokuz defa ya da farz namazında, her farz namazından sonra yüz yirmi dokuz defa ya bin beş yüz elli yedi veyahut da dokuz bin defa okumanızı tavsiye ediyorum. Ee, yalnız abdestli veyahut da abdestsiz, en önemli olan tabii ki her zaman abdestli bir şekilde okumaktır. Başında ve sonunda mutlaka salavat-ı şerife getirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü salavat-ı şerife ile okunan hiçbir dua geri gelmiyor. Değerli dostlarım, her zaman belirtiyorum. Dualarınızı, isteklerinizi her ne okuyorsanız okuyun. Bu sadece sizde bir sır olarak kalsın. Çünkü bir tohumu yeryüzünde, estağfurullah, toprağın üzerine koyduğunuz zaman onun yeşermesi mümkün değil. Ama toprağın altına koyduğunuz zaman yeşil, nasıl yeşilleniyorsa bir an önce, insanoğlunun okuduğu veyahut da sırları, her şey de öyledir. Ne, ne kadar kendinizle, sadece kendinizden paylaşsanız, bunu farklı insanlarla paylaşmasanız, okuduğunuz her dua sizde gizli kalırsa daha çok çabuk güzel bir şekilde amaçlarınıza ulaşmış olacaksınız. Değerli dostlarım, videomu burada sonlandırıyorum. Başka bir videoda tekrardan sizinle görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Bu duaları, bu esmaları, bu ayetleri, kısacası kanalımda her neyi paylaşıyorsam, okuyorsanız, herhangi bir yararını görüyorsanız ya da özelden bana mailden mesaj gönderen bütün kardeşlerim, bugün bugüne kadar onlarla hangi duaları paylaşmışsam, okumuşlarsa herhangi bir yararını, bir faydasını eminim ki onlar da şu anda beni dinliyorlar.
Faydalarını görmüşseniz benim için de dua etmeyi kesinlikle unutmayın. Çünkü bir insanın uzaktan birbirine yaptığı duası daha makbuldür, daha geçerlidir, daha çabuk kabul oluyor. Ondan dolayı lütfen ama lütfen sizden rica ediyorum, benim için de dua edin. Videomu burada sonlandırıyorum. Başka bir videoda tekrardan sizinle görüşünceye kadar Allahu Teala emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.